Merhaba arkadaşlar, bugün Lego City işte polis şeyine başlayacağım. <clears throat> Bugün iki video paylaşacağım. Yarın bir tane daha paylaşacağım. 104 abone olduk. Çok güzel. Benim için çok memnun edici. Bayağı mutluyum arkadaşlar. Sizin sayenizde bir sürü abone kazandım. Hedefim 150 arkadaşlar. 150 yapıp ondan sonra gene böyle devam etmek. Güzelce böyle. Böyle devam. Değil, yanlış oldu. Bunu da böyle. Dediğim gibi polis arabası bence alınmalı. Araba değil de işte polis motoru. Büyük bayağı. Ben şahsen beğendim. Ve bitti. Lego böyleydi arkadaşlar. Abone olun, like atın. Memnun olurum. Bay bay.